Evet arkadaşlar, yani bu trans muhabbeti fazla uzadı. Gereksiz de bir konu zaten. Ben bu translara ilgili çok fazla flut yazdım. LGBTQ yazın. İşte bu neden LGBTQ+ bunlar için önemli. Bir sürü neden sıraladım. Birincisi kutsal neden, ikincisi taptıkları tanrı, ayinler, enerji aktarımlara. Yani bunlarla ilgili çok fazla flut yazdım. Tek tek kimin trans olup olmadığı o kadar artık umurumda değil. Burada amaç gerçekleri hayatı anlamak yani. Türkiye'de gizli antlaşmalarla devletin başına getirilen bu Sebadeist çakma Yahudiler esasında kendilerini Yahudi sanıyorlar da bunlar da devşirmedir. Yahudilikle alakaları yok yani. Nasıl ki günümüzdeki İsrail halkı kendini Yahudi sanıyorsa zavallılar, şuradan buradan toplayıp onların beynini yıkadılar. Yeni dil tarih öğrettiler. Onlar da sanıyor ki Yahudidirler işte. Türkiye'yi yöneten soytarlar da budur. Cumhuriyet döneminde gizli antlaşmalarla geldi. Bunlar çakmadır arkadaşlar. Bunlar da dünyadaki Yahudilerin çakmasıdır. Türkiye'yi yönetenler. Resmi olarak ilk trans Bülent Ersoy'dur arkadaşlar. O bilgiyi vereyim. 1986 yılındaydı. Askere gitmemek için trans oldu. Mesela hatta onun için yasa çıkardılar arkadaşlar. Yasa çıkarılan Türkiye'de iki kişi var. Biri Tarkan, biri de Bülent Ersoy'un askere gitmeme yasaları vardı. Dolayısıyla arkadaşlar biz onun dışında resmi olarak yok o şudur budur, Kemal Sunal'dır şudur bir sürü ünlü saymaya gerek yok. İlk olarak Bülent Ersoy'dur. Ondan sonra şey dayanamadı, Zeki Müren dayanamadı hormon ilaçlarına vesaire. O intihar etti, evine kapattı, kendini intihar etti. Zeki Müren ve Bülent Ersoy'dur bu akımı başlatan. Bu da 86'ya denk geliyor arkadaşlar. Bu da Kemal Sunal ailesini zaten çıkarıyor ihtimaller içerisinden yani. Dolayısıyla olay bu arkadaşlar. Fazla da uzatmayalım yani. Daha fazla merak edenler gitsin Bülent Ersoy için çıkarılan yasaya baksın. Tarkan için çıkarılan yasalara bakın. Tarkan da oğlandı, gaydi yani. New York'ta sevgilisi vardı. İlk meyhane barlarda şarkı söylüyordu. Kimsenin tınlamadığı biriydi. Sonra New York'ta oğlan olunca bunun ben fotoğraflarını da paylaştım. Sevgilisiyle öpüş möpüştü erkek neyse. Bu böyle enerji, ters enerji akımı yaptıkları için hemen bunu alıp ünlü yaptılar. Yoksa onun ilk çıkardığı şarkı Kıl Oldum Abi vardı. Kimsenin tınlamadı. Meyhanelerde dans eden zavallının tekiydi yani. Dolayısıyla arkadaşlar dediğim gibi ruhunu şeytana satma diye bir şey var. Sen ruhunu şeytana sattığın anda bu satışlardan birincisi zaten bu ters enerjidir yani. Erkeksen dişil enerji, dişi isen kadın erkeklik sana veriyorlar. Sana bir de bir sürü hormon yüklüyorlar yani. Dolayısıyla bu birinci adımdır. Trans olmak senin artık üst evredir yani.
Onların da kendi işlerinde mertebeleri var yani. Dolayısıyla Bülent Ersoy'un mertebesi hepsinden üstündür. Hatırlarsanız Cumhurbaşkanı geldiğinde ayağa kalkmamıştı yani. O manşet manşet olmuştu, şarşaf şafşaf. Yok ayağında sorun morun derken başka yerde de kalkmadı yani. 3-5 yerde de kalkmadı. Yani olay bu arkadaşlar. Kim kendini daha çok adarsa, ruhunu satarsa diva diye ortalıkta kesiyor. Çünkü satmadığı bir değer kalmadı ki yani. Tabii ki diva yapar yani odur. Ajda Pekkan'dır, şudur budur. Satılmayan bir şeyler kalmadığı için. Ya da Sezen Aksu'dur yani. Babası FETÖ'nün kurucularından da İzmir, Karşıyaka mıydı neydi? Özel okulların sahiplerindeydi yani. Hepsi arkadaşlar şebekedir yani. Burada bizim bilmemiz gereken bu kripto hainlerin sürekli bu halkı köleleştirip, fakirleştirip kendi efendilerine hazırladıklarıdır arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi gereksiz konularla uğraşırsanız ana büyük amacınızdan kaybetmiş olursunuz yani.